Galatasaray takımı enteresan bir futbol takımı, biliyor musun? Kötü oynarken de 3 tane atıyor. Daha da fazla atabilirdi. Ama bugün ekstra kötü oynadı, biliyor musun?
Ekstra.
Hareketli, ekstra kötü oynadı ama Rizespor takımı da çok dirençli bir takımdı. Rizespor. Ama Galatasaray'ı şöyle özetleyebilirsin. Kanatsız aslan. Aslanın kanadı olur mu? Normalde olmaz, değil mi? Ama bir kanatsız aslan. Yani Galatasaray takımı ortadan gitmeye çalışıyor. 2'ye 1 araya yapayım falan. Ya kardeşim, senin bir tane orada kulen var ya. Sen bu kuleyi kullansana. Geçen sene sen bu kuleyi kullandın hep. Bu Osimhen kulesini kullandınız kardeşim geçen sene siz. Siz bu Osimhen'i niye kullanmıyorsunuz? Adamı devamlı sağa koşturuyorsunuz, sola koşturuyorsunuz. Ya buna kenarlara ineceksiniz. Kafasına top keseceksiniz bu çocuğa ya.
Aynen öyle.
Yapacağınız başka bir şey yok. Geçen sene bu çocuk böyle oynadı. Böyle şampiyon oldunuz siz.